Merhaba sevgili dostlar. Bir süredir sizinle birlikte olamadık. Video çekemedik. Havalar çok kötüydü. Dışarıda çıkamadık. Bugün güneşli ve e, ev sahibimizin tarlasına geldik. Amacımız şu, portakal bahçesine geldik. Dip temizliği yapmak. Dip temizliği nedir derseniz dallardan yerlere düşen portakalları temizlemek. E, ve bunların daha sonra değerlendirilmesi. Ama nasıl değerlendirildiğini size ilerleyen dakikalarda, videonun ilerleyen kısımlarında size anlatacağım hem de göstereceğim. Ama şu güzelliği de sizinle paylaşmak istedim hava güzelken. Bakın, portakal bahçesinin yanında mandalina bahçesi. Ki benim gibi e, Ankara'da ve İstanbul'da yaşayan dostlar bilirler. Biz bunlara hasretiz. Ve Ankara'da, İstanbul'da belki çok tüketmiyoruz bunları ama burada dalında taze taze gördüğümüz zaman inanın dayanamıyoruz. Ve bunları bol bol tüketiyoruz. C vitamini hem hem de dayanamıyorsunuz. Yani yemek istiyorsunuz dalında gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Hormonsuz bunlar ayrıca. Bu, bu bahçe çünkü ilaçlanmıyor. Biraz sonra topladığımız portakalları, onların durumunu ve portakalların akıbetini sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Tekrar merhaba sevgili dostlar. Dip topladığımızı söylemiştik. Portakal bahçelerinin diplerini topladık. Tabii şimdi dip toplamak iki şekilde oluyor. Bir e, dalından yeni düşmüş portakallar, henüz çürümemiş olan portakallar var. Onlar da görmüş olduğunuz gibi böyle kasalara konuluyor ve e, gereken kişilere satılıyor. Bir ikincisi de böyle çürük olanlar toplanıyor. Gördüğünüz gibi portakallar bu şekilde toplanıyor. Peki size bir soru. Bunlar e, son tüketiciye, pazara, manava gidecek. Peki sizce biz bunları neden topladık? Bunlar nereye gidecek? Cevaplarınızı bekliyorum. Ee, bir tahmin edin bakalım, biraz e, yoralım sizi. Bu çürümüş olan portakallar acaba ne olacak ve nereye gidecek? Cevaplarınızı bekliyorum. Yanıtlarınıza ben de yanıt vereceğim. Bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Videolarımızı paylaşın. Ee, bin kişiye bir iki yüz kişimiz kadar falan kaldı. Yardımlarınızı rica ediyoruz. Ha gayret diyoruz. Bin kişiyi tamamlamak istiyoruz. Ee, bizi seyrettiğiniz için tekrar teşekkürler. Hoşça kalın. Dostça kalın. Görüşmek üzere sevgili dostlar.